Ay.
Merhaba telefon.
Ay ses de kısık ya.
<laughs> Ses gitmiş, evet.
Tam bir, tam bir fanatik gibi çıktı.
<laughs> Ya e, ha.
Geçmiş olsun. Dünkü, dünkü maçtan dolayı mı?
Yok klimalardan ya. Torunla beraber seyrettik Fener'in maçı. Ah o penaltı ah.
Evet.
Ben ama gördüm kaleciyi. Böyle dedim ki Gulyabani gibi. Nergis böyle bir şey olamaz.
Biliyorum biliyorum.
Dedim ki buna nasıl gol atılır lan penaltıdan? İmkanı yok yani. Adam her şeyiyle kaplıyor ya. Enine boyuna kaleyi kapladı. Ve nitekim atamadı.
Tabii.
Evet. Maçı biraz ara verelim. Nasılsınız Nergis Hanım?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Merhaba merhaba.
Böyle bakıyoruz karşılıklı.
Evet, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Ya iyiyiz, ne yapalım çocuklar işte geldik beraber, öyle bir arkadaşın arabası birazcık yenilemek istiyormuş.
Geldik işte. Murat yüz yirmi dördün aç- açılış töreni var.
Ona geldik.
Ama anladığım kadarıyla abi çok arabalara düşkün bir insan değilsin yani.
Yok ayol ben, sen bana sor benim araba kaç motor, kaç yapar?
Yıllardır çünkü.
Ben benzinli arabaya mazot koymuş adamım.
Ama şöyle
Ciddi misin ha?
Allah çarpsın.
şöyle bir şey var. E, Mehmet Ali yani her zaman zaten çok mütevazı denilebilecek bir yaşam felsefesi vardır onun.
Babama çekmişim.
Yani böyle aşırı lüks, hani e, aman e, parayı kazandım en şeyini alayım falan, öyle bir insan hiçbir
Düşkün değil mesela plakası bile umurumda değil yani.
Çocuklarımın adı plaka.
zaman olmadı ki.
Evet en, en fazla o ya. Kendi adının bile
Evet, evet.
Yok yok.
plakası yok yani.
Çocukları.
Evet.
İnsanın kendi adından daha önemli bence.
Çocuklara düşkünlüğünden belli değil mi
Sezin, Sezin,
<laughs>
zaten?
Yasmin Ali. S Y A değil mi?
S A evet.
Sezin, Yasmin Ali. Şey, rahmetli babam da öyle. Hiç ihtirasları yoktu. Ölene kadar bırak arabayı, ehliyeti bile olmadı. Allah çarpsın hiç arabası marabası olmadı.
Ha. Ne güzel.
E, çok fazla ihtiras sahibi olmak iyi bir şey değil zaten. <laughs>
Ben de hiç bilmem kendi arabam. Bir modelini biliyorum. Onu da yeni öğrendim. iki bin on birmiş.
Gerçekten yılını bile bugün soruyor.
Yaşlanmış, yaşlanmış.
Yok, hep öyleydi.
Araba yaşlanmış diyorum. Hayır hayır.
Öyledir ya. Ha, araba yaşlanmış.
Araba yaşlanmış. Artık şöyle elek...
Ha, tamam bak hemen nasıl savundum. Yok diye.
Artık böyle elektrikliler falan çıktı.
Hemen kontra, kontrol, kontrol aldım.
<laughs>
Hafta sonunda sahneniz var. Neler söyleyeceksiniz?
Seda Sayan.
Solo, solo. Solo konserim var Seda Sayan'la. Cumartesi günü Kuruçeşme'de çıkacağız beraber. Pazartesi günü de Star'da sabah Seda'nın canlı yayınına katılacağım. Nergis Hanım da belki gelecek. Teşrif ederlerse.
Ay Nergis Hanım dedi ya. Hiç sevmem Nergis desene. <laughs>
Ha Nergo, Ner, Nergo, Nergo.
Nergis Hanım diye.
Evde ne diyor size Nergis Hanım?
Gelen, gelenler sanki şeyden.
Evde ne diyor normalde?
Nergo diyor canım.
Nergo değil mi?
Ay her yerde de der de ilk defa böyle Nergis Hanım
Gelenler,
Kameralar, ka-
da teşrif edecek ya.
gelenler Mercedes'ten gibi.
kameralar.
Aa, Mercedes Sevgi Hanım geldi.
Geldim efendim.
<laughs> Aa canım nasılsın? Hoş geldin. Bak burçlar, her şeyi
Buyurun.
Evet, kokpit'te bütün herkes burada var.
sorabilirsiniz. Aa, Hande Kazanova da geldi.
Evet, Hande Hanım da getirdik. Nasılsınız? Hoş geldiniz efendim.
Merhaba efendim.
Saatlerde Hande Hanım uçaktan geldi.
Aa.
Bak hayatında hiçbir kadını bu kadar beklemedi, onu söyleyeyim sana. <laughs>
Bunu yazın lütfen.
Her şeyde bir hayır vardır.
Ay Allah.
Artık yüz iki taksit mi yaparsınız?
Araba yaşlanmış ama şart oldu artık yani abi.
Evet ama
Ay
Hay Erika gel
çok pahalı.
Allah'ım ya.
canım.
Yenisi çok pahalı.
Merhaba.
Erika, e, Anadolu Efes'in kaptanının eşi.
Merhaba, nasılsın?
Doğuş Balbay'ın.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, memnun oldum.
Ne kadar hoşsun.
Siz de voleybolcu musunuz?
O, o Amerika'dan geldi, gelin aldık onu.
Ne güzel.
Welcome aboard Turkish Airlines.
Ee, ama...
Evet.
Ne haber?
İyilik senden ne yapıyorsun?
İyidir hayatım. Bir kova burcuyla işte uğraşıyoruz.
Aa, kova. Siz ikizler?
Aa tabii. Ben ikizler.
Oo.
O yüzden anlaşırmışız, öyle diyorlar.
Anlaşırız. E, Bizim burçlar hava elementi. Güzel. Bu sene kovaların yılı.
Bizim bir tane bizim bir tane özel sorumuz kaldı. Sonra sizleri rahat bırakıyoruz. İstediğiniz dedikodu sohbeti yapabilirsiniz.
Sor hayatım, sor hayatım.
Belarus.
Merhaba merhaba.
<laughs> Sor.
Abi Belarus'a gidelim. Belarus'taki e, güzel böyle tatlı bir isim çıktı gazetelerde, televizyonlarda.
Ha
Ne çıktı be?
Hanımefendi, evet hanımefendi sarışın bir
bir, bay, bir bayanla.
Çok ayıp, benim yanımda soruyorsunuz böyle şeyleri.
bayan.
Eski eşim, eşi bile olsa.
Ayol sorsunlar, adını bile bilmiyorum kadının.
Şaka yapıyorum be.
Basın top.
Aman evliyken de böyle derdi, inanmayın.
Yemin ederim.
Adını bile bilmiyorum, tanımıyorum.
<laughs> Yok, yıllardır çekiyoruz artık, yıllardır.
O da kim falan.
Vallahi bilmiyorum.
Tabii tabii.
Yemin ediyorum.
Hep aynı numaralar.
Şuradan kalkmak nasip olmasın. Evet. Vallahi bilmiyorum.
Hanımefendinin adı neydi? Pardon abi.
Kimin?
E, Belarus'taki arkadaşım.
Adını bile bilmiyorum diyor ayol.
E Egemen. Egemen Bey.
<laughs> Egemen Bey.
Patronun adı Egemen. Belarus'u kimse haritada bile bulamıyor da. Sayemde şimdi Belarus bile meşhur oldu.
Aynen.
Evet.
İnşallah şimdi
İnşallah. Kıbrıs.
bir yer var Bafra'da.
Bafra'da evet abi inşallah.
İnşallah.
Ee, yani çıkan haberleri yayınlıyor muyuz abi?
Türkmenistanlı Kristina diye.
Şey, ya- çıkan haberleri yalanlıyor muyuz?
Bak adını buldular,
Türkmenistanlı Kristina.
Bak bak.
tanıtıyorlar sana.
Şimdi bir de öyle yalan
Kristina.
Ha.
dolan ki Türkmenistanlı diyorlar. Kızın burasında kocaman bir haç var.
<laughs> Ukraynalıdır abi.
Tabii canım.
Ay.
Aynen.
Belaruslu. He.
Biri Belaruslu pardon. Yani yalanlıyoruz değil mi abi haberleri?
Yok tabii canım, Allah Allah.
Arkadaşlar sadece arkadaş öyle diyorlar ya.
Sadece arkadaşı tanımıyorum,
Yok arkadaşım
<laughs>
adını bile.
bile değil ayol.
Tanımıyor abi, öyle de değil ha.
Gazinoda çalışan halkla ilişkiler.
Öyle mi?
Evet evet hiç. Olsa söylerim, bekar adamım.
Evet.
<laughs>
Bekar adam.
Yani
Ben.
Nergiz Hanım da terk eder burayı falan diyormuşum.
ayrıca. O da
Yok
Asıl
destekler.
ya.
toplantısını terk etti.
Aman ben ben vallahi hiç hayatına düzen gelsin. O iyi bir şeydir. Kız arkadaşının olması.
Yenge başladı mı? Euroleague başladı mı?
Başladı.
Start ol.
Şey, maçlar başladı.
Dönsenize. Dönme yenge. Apo dön yenge.
Şeye
Başlamadı.
Öbür öbür alt alt şey
Uh,
Atina'ya, Yunanistan'a gideceğiz.
lig başladı.
Euro Cup başladı.
Yunanistan'a gideceğiz diyordu.
Euro Cup.
I think it,
Bursaspor'un Alba Berlin'le maçı vardı. Bak nasıl bilirim her şeyi.
yeah, I, I think it's just the friendly games right now.
Ha.
Bursaspor Alba
Yeah, uh-huh.
Dostluk maçları, dostluk
Berlin'i yendi.
Yeah. Uh-huh, evet.
maçları.
Ama ikinci lig
Dostluk maç.
Dostluk maçları.
başladı, ikinci lig. Second, second,
Dostluk maç başladı.
Evet.
second lig başladı.
E, Evet, doğru.
Ya.
Teşekkür ediyoruz.
Rahat.
Merhaba merhaba.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Güle güle merhaba.
Şimdi biz iş konuşuyor. Me- Mehmet Ali şimdi.
Evet, basını kapatıyoruz.
<laughs> Ay, ay çok, ay vallahi teşekkür ederim. Hayatta beklemez.